Evet çocuklarım çimenliği görünce attılar kendilerini.
Vallahi mis gibi.
<laughs> Baharın güzelliği değil mi çocuklar?
Evet.
Yatın bakalım hadi.
Aa.
Eve gelince banyoya girersiniz. Oh mis. Oh. Renk renk çiçekler. Kuşların sesleri. Özlemişiz ya.
Özlemişiz doğayı be. Mis gibi doğa.
Değil mi? Mis gibi doğa. Evet. Yerdeki papatyaları görünce benim çocuklarım ne diyor? Kar yağmış diyor. Teşekkür ederim oğlum. Çok naziksin. Kar yağmış diyorlar bu papatyalara.
Ne yapalım? Ben benzerim.
Evet. Çok güzel.
Ama gölgeye geçmek lazım. Biraz güneş bizi yapalım. Ben daha uyuyacağım.
Aha, uyu. <laughs>
Ağaçların kokusu.
Mis gibi kokuyor değil mi çiçekler?
Aa, içeriye bak.
Rüzgar vurdukça buraya.
Harun. Hatırlıyorum ben.
Oh.
Arkadaşlar gezecek çok yerimiz var.
Evet. Bizim bildiğimiz çok güzel yerler var daha.
Daha Mavi Göl var.